Kuzey Kore, izole gökyüzü. Kuzey Kore, dünyada en kapalı rejimlerden birine sahiptir. Bu nedenle ülkenin hava sahası dünyanın geri kalanına neredeyse tamamen kapalıdır. Kuzey Kore üzerinde uçuş yapmanın yasaklanmasının en önemli nedeni güvenlik riskleridir. Uluslararası havayolu şirketleri Kuzey Kore'nin hava sahasını kullanmaktan kaçınır çünkü bu bölgeden geçen uçakların güvenliği garanti altında değildir. Hava sahası sıkı bir şekilde denetlenir ve beklenmeyen bir uçak düşman olarak algılanabilir. Kuzey Kore'nin sık sık füze denemeleri yapması bu bölgeden geçen uçaklar için büyük bir tehdit oluşturur. bin dokuz yüz seksen üçte Sovyetler Birliği, Güney Kore Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağını yanlışlıkla düşürmüş, bu olay Kuzey Kore'nin hava sahası üzerindeki endişeleri artırmıştır. Benzer bir olayın yaşanması korkusuyla havayolu şirketleri bu bölgeden uzak durmayı tercih eder. Kuzey Kore'nin uçakların geçişine izin vermemesi, rejimin dış dünyadan kendini izole etme politikasının bir parçasıdır. Ülke hava sahası üzerinde tam kontrol sağlamak ister. Ayrıca bölgeden geçen uçakların rejimin gizli askeri altyapısını görebileceği korkusu da bu kararın arkasındaki nedenlerden biridir. Kuzey Kore'ye kaçan bazı kişiler hava sahasında görülen tuhaf hava araçları ve askeri hareketlilik hakkında çarpıcı hikayeler anlatır. Ancak bu hikayelerin çoğu doğrulanamamıştır. Bu da bölgenin gizemini artırır. Eğer böyle ilginç içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.